Danana girmiş, danalı bebek, mini mini elleri, kınalı bebek. Bitti. Arkadaşlar iki videomuzda görüşürüz. Bye bye. Şaka yapıyorum. Bakın kalpler uş, uyuşmaya başladı.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Eymen Aydın ve bu da ünlü Ertuğrul Kıvanç.
Ben, ben benim adım da soyadım da
Ertuğrul Kıvanç Aydın.
Klans.
Evet arkadaşlar, bugün çok mutluyum.
Benim adım da Klans Aydın.
Ee, çünkü kedi sahiplendik.
Benim adım da Klans Aydın.
Şu gördüğünüz yavruyu, sarı yavruyu sahiplendik ve
Benim adım arkadaşlar. Dur kardeşim. Duran.
sen de konuş. Bir öp bir tane de şunu.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bir şey demek istiyorum.
Arkadaşlar bakın, böyle ben ara sıra alıyorum. Hop böyle dans yapıyorum.
Arkadaşlar biz
Kedimizi alırken e, annesinin sütünden kesilmesini, yani iki buçuk ay araştırma yaptık. E, hangi mamayı sever, hangi oyuncakla oynar, e, hangi kuma e, tuvaletini yapar, e, hangi kaptan yer, bunları hep araştırdık arkadaşlar. Ve en ekonomik olanlarını aldık ve e, iki buçuk ayda olunca da kedimizi böyle aldık. E, evet arkadaşlar, bu sırada da e, benim astımım vardı ama yavru olduğu için şu anlık bir sıkıntı yok.
böyle
Ama büyüyünce aksine arkadaşlar e, astım, astımım var benim ve ama kedi de bu duruma çok kötü geliyormuş.
belirlenince ona bakacağız.
E, ama e, biz araştırma yaparken iki buçuk ayda öğrendik ki e, kedi astıma çok iyi geliyormuş. Yani ben çok şaşırdım ama doğruymuş arkadaşlar. Ve böyle arkadaşlar tüy de dökmüyor. Çok tavsiye ederim. E, cinsini de söyleyeyim hatta arkadaşlar. Scottish Fold arkadaşlar. Yani biblo kedi derler buna. E, çok böyle günün yirmi saati yani bayağı bir fazla uyurlar arkadaşlar. Ve e, ve arkadaşlar kendilerini sevdirirler. Çok böyle evi dağıtayım, evi şöyle yapayım, zıplayıp kaçayım böyle yapmazlar.
Vallahi. Evet arkadaşlar, e, arkadaşlar yerinde durur.
Kedimiz çok tatlı bir kedi. E, mamalarını e, en uygun olanını, kumu da hiç tozutmayanı aldık. Şimdiden göstereyim.
Kumu arkadaşlar şöyle, ay maması Royal Kids arkadaşlar.
Dangene dangene dangene.
Şöyle en uygun olanı Royal Kids'ti. Ve şimdi de kumu çok ağır. on kilo. Kumu da e, hiç tozutmayan yine en uygunu ekonomik Proline. Evet arkadaşlar, Proline. Evet, bayağı da bir ağırmış. Ve sepeti arkadaşlar, sepeti de böyle. Daha arkadaşlar mama kabla, kabıyla e, kumluğu da var ama öyle gösteremedik onları.
Ama şaptım. Neden yapıyorum hep be? Ben arabanı şiştim.
Şimdilik bunları gösterdik.
Kaldım.
Artık büyüyünce ne yapar onu kimse bilmiyor ama çok tatlı.
Hop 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 gitti.
Gel ver de bir uyutalım şu yavruyu. Bakın arkadaşlar. Şu an arkadaşlar e, kedimiz yavru olduğu için e, gözle görülebilir bir e, tüy dökülme sıkıntısı yok.
Vay.
Ama e, mevsim geçişlerinde olabilirmiş. Ve arkadaşlar bunu balıklı mamalarla minimuma indirebiliriz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar cinsi çok uyuyor. Daha demin uyudu. <laughs> Çok tatlı. Arkadaşlar şuna bakın. Bir de arkadaşlar benim en çok sevdiğim renk sarı. Ee, aslında siyahı severim ama sarı da ikinci gelen. Çok güzel. Ve evet arkadaşlar, bilin bakalım ismini ne koyduk?
Arkadaşlar. Hadi bir şey Arkadaşlar biz bunları koyduk diye bunları koyduk o yüzden.
Sen konuş. Hadi bunun adı ne? Bir sürü ad koydun sen. Sonra söyler misin bunu?
Mayasa ve balım.
Hayır bak Ertuğrul arkadaşlar e, fındık koydu, turşu koydu, hoşaf koydu, aşure koydu.
Fındık.
Sonra kayısı koydu, güneş koydu, Mia koydu.
Bir sürü şey koydum.
Ee,
Kardeşim bir sürü şey koydum ben.
evet arkadaşlar ak- akla gelemeyecek kadar şey söyledi.
Kardeşim ben bir sürü şey.
Bir tane de çok komik bir ad koymuştun, onu hatırlamıyorum. Bir daha söylesene.
Neden?
Söyle hadi söyle. Evet arkadaşlar, bu dönemde e, kedimize isim bakarken e, bir anda karşıma Peygamber Efendimizin, yani Hazreti Muhammed e, Muhammed'in bir anda kedisinin ismi çıktı.
Ama
Adı da Müezza'ydı. E, Ertuğrul da bu arada ismini Balım koymuştu. Ben de hemen dedim Müezza Balım yapalım. Ve ama Müezza isminin anlamı da çok güzel, hikayesi de. Hatta anlatayım arkadaşlar. E, bir gün e, <laughs> Ya yerim seni. Bir gün arkadaşlar e, Muha- Hazreti Muhammed ordusuyla Uhud seferine gidiyormuş ve o zaman kedi, e, yavru kedilerini emziren bir kedi görmüş yolda ve e, o kedinin başı, başına hemen bir nöbetçi koymuş ezilmesin diye, e, bir şey olmasın diye ve seferden geri geldiğinde de geri geldiğinde de bu e, nöbetçiden kedi, Müezza kediyi istiyor ve adını da Müezza koyuyor. Ve arkadaşlar bu siyah beyaz bir kedi Müezza. Aa, şu damağında da bir siyah e, siyah leke var ben. Ve arkadaşlar siyah beyaz bir kedi e, böyleymiş arkadaşlar. Ama bizimki sarı, uysal, çok da tatlı. Hikayesi de e, arkadaşlar ikinci bir hikayesi var. E, bir gün Hazreti Muhammed konuşma yaparken e, Müezza kedi gelip onun e, yeleğine oturuyor, yatıyor, uyuyor. Ve Peygamber Efendimiz konuşmayı bitirince bakıyor ki Müezza kedi uyumuş e, hemen yeleğinde. Saatlerce bekliyor, bekliyor ama Müezza kedi uyanmıyor. En son bir çare buluyor. Makas alıyor ve yeleğinin Müezza'nın yattığı bölümü kesiyor ve öyle e, gidiyor arkadaşlar. Müezza kedi de hiç uyanmadan orada duruyor. Böyle böyle bir hikayesi var iki tane. Buradan ne çıkartabiliriz? Peygamber Efendimizin kedilere çok saygılı olduğunu, hayvanları çok sevdiğini çıkartabiliriz arkadaşlar.
Evet kardeşim. Hmm.
Sen niye kısa kaldın?
Bir şey kalmadım ki ya.
Evet arkadaşlar bu e, bu yastığı da BİM'den aldık çok uyguna.
Benim uykum gelmiş. Uykun mu geldi? Kardeşim benim zaten çok uykum gelmiş.
Ve arkadaşlar bu e, kedimiz hep burada yatıyor. Çok rahat buluyor. Ve Müezza hep burada uyuduğunda kardeşimin de uykusu geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İkisini bir bu. İkisi de bir. E, aynı uyudalar galiba. Ertuğrul çok çok yatar ama hemen uyanır arkadaşlar.
Neden gülüyorsunuz?
Evet arkadaşlar uyuyor.
Gülüyor mu?
Çok tatlı uyuyor. Tatlısın sen, çok tatlısın. Böyle arkadaşlar ara sıra kucağıma alıyorum. Böyle böyle kokluyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ee, kedimiz çok tatlı böyle e, her sabah uyandığında annem onun ıslak mendili alıyor, yıkıyor, sıkı sıkı sıkıyor ve yüzünü, patilerini falan siliyor. Zaten arkadaşlar sil, yani unutsak bile kendisini çok temizliyor. Yalayarak temizliyor. Çok titiz bir hayvan. Ve arkadaşlar şurada tuvalet e, tuvaletin videosunu bir de e, arkadaşlar ne tarafta onu bilmiyorum. Ertuğrul'u oynadığı bölümü de koyacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada da benim alçaklığım var. Böyle.
Bebek ben oğlum tamam. Mayasam.
Peteği.
Peteğim. Balım.
Çok tatlı arkadaşlar.
Damış, damış, damış.
Eve bereket geliyormuş arkadaşlar. Biz okurken şunu da söyleyeyim.
Vit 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 vit.
Eve bereket geliyormuş. Kemik ağrılarına yararlıymış. Şaşırdım dedim nasıl oluyor ya dedim. Ama gerçekmiş. Yorumlara yazmış herkes. Ve arkadaşlar şunun uykusuna bakın. Ah, uyandım ya. Uyanma yatsın. Genelde arkadaşlar karanlık ortam çok seviyor arkadaşlar. Ee, iple falan oynuyor. Çok da koşturuyor böyle. Enerjisi toplayınca evde flash gibi koşuyor arkadaşlar. Koltuğun altına giriyor genelde, öyle uyuyor. Ben onu çıkartıyorum, tekrar sepete koyuyorum. Koltuğun üstüne koyuyorum. Orada yat diyorum. Ee, mamasını da yiyor. Her şey çok güzel arkadaşlar. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Ve e, Scottish Fold, ben öneririm bu kediyi. Alın hemen. E, yani mümkün olmazsa olsun ama yine de bir kedilere bakın. Mama kabı, su kabı bir koyun arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. <laughs>
Kardeşlerimizle oyun oynuyor musunuz?
Ve arkadaşlar daha bir sürü müezza balımlı videolar gelecek. Merak etmeyin.
Arkadaşlar kardeşlerinizle oyun oynuyor musunuz?
Oynuyorlardır.
Ben şimdi.
Bir çirkin surat yapsana. <laughs> Hayır. Arkadaşlar ben de bu kardeşimin çirkin suratını seviyorum. <laughs> Bir de tatlı ol. Tatlı tatlı çok tatlı, çok güzel. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kalpler uçuyor.
Kalpler uçuyor.
Bir dahaki videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sen de anca uyu, başka bir işin yok. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bence herkesin kedi sahiplenmesi gerekli.
Kalbin Kalp kabin içinde.
Sahiplenemiyorsak da dışarıya bir tas su ve bir tas mama kabı koyarsak onların susuzluktan ve açlıktan kurtarabilir ve çok büyük bir iyilik yapabiliriz arkadaşlar.